Nice. Oha, bu ne oğlum? Keseriz. Karan, alacağım seni sırtım kardeşim, sakin ol. Alacağım alacağım.
Camille'de ulti yok. Vladimir'de ulti yok. Güzel.
Devam böyle, devam. Sadece beni tut, ben taşıyacağım burayı.
Helal. <laughs> Helal olsun. Bu neymiş ya?
O da öldü, bitir midden oyunu. Karan, bu oyun Riot Games görse ban yerim kanka. Öyle boostluyorum seni yani.
Ki
An ally has been slain.
Ay o ne ananı?
An enemy has been slain.
O neydi lan oğlum?
Ne oldu?
Oo, savaş mı var orada?
Yani
Oğlum.
Kaan, peki adamın TP'si var mı diye sorsam sana, ona ne dersin?
Bence vardır.
Böyle bir soru sorsam. Abicim Ezreal çaldı, şaka gibi ya. Hayda. Hayda. Rezillikten başka bir şey değil bu.
Geliyorum Berk abi, savaşalım burayı. Ekko ultini çekmem lazım ama. Adamın oynayışa baksana Berk abi, komik ya.
Gidiyorum hemen.
Bayılttı mı seni?
Yani flash atmak da ulti atmak da istemiyorum ama bu char niye sadece dörküyle beni %80 candan kesebiliyor pısfiyle?
No way. No way. No fucking shot. I quit. I actually fucking quit.
Ben bütün full side'ını döndüm bu arada kanka. Aynen senle demiştim. Ölmezsen çok iyi de öldüm büyük ihtimal. Oy.
Oy.
Merkür'ün adımları bu arada çok hızlı bir şekilde çıkmasını sağladı. Ama Bin'in buradan çıkışı olur mu? Manası da yok. Sıçrayı kullandı. 369'dan sıyrılmayı başardı.
Çıkamayacak ya büyük ihtimal.
Evet, çıkması çok zor. Yalnız Akali alt tarafta. Bu arada ışından da geliyor alt tarafa. Huanfeng da alt tarafa gitti. Hızlıca geri dönmesi lazım burada. Ve oraya doğru giden bakalım. Ulti isabet dalgası işte engelleyecek mi?
Durduracak
1, 2, 3! Herkes engelledi ve inhibitörü almayı başardılar.
Lan W'mu bozdu. Havada uçarken... Kim bozdu W'mu? Havada süzülürken W'muzu bozdular ya. Tüh. Neyse çaldık. Stil puanlarını kaptık diyelim ama bir şey değişeceğini sanmıyorum arkadaşlar.
Hayırdır lan? Ha. Ha.
Helal kanka.
Çok yakındı ya. Okey, güzel yine de.
Bence onu da keser.
Kes. Ah. Karşıda olsa keserdi. Buraya gir ya Rengar hadi.
Kanka bana kill lazım ya bu.
Oynayamıyorum Ya öleceğim diye vurdum Kaan abi. Var mı?
Ultiye bak, ultiye bak adamın. Oha. Kuleyi al, kuleyi al, kuleyi al.
Bir şey yap. Kes onu, kes, kes, kes. Bir şeyim yok.
Öldüm ya.
Yok lan kaç. Bu ne abi? Ağır mid top, jungle, support, her şeyin...
Ne support abicim?
Lucian işte ya. Çık çık, sen de kaşınıyorsun.
Ben ölmem, dodge'larım ya, sıkıntı yok.
Sen turbo kaşındın ama ya.
Caitlyn değil de Sylas kızdırmayalım, Doğu'yu kızdırmayalım.
Kanka çok kızdın da. Çok kızdın da. Aynen. Çok kızdın da bitti kanka maç şu an.
Bir canı kaldı. First Blood alamadık ya. Çok iyi değil tabi. Oo, çok kötü. Wave almam lazım. Nasıl ölmedi o ya? Wave'in hepsini kaybettik. Oh. Üstüne öldük.
Geldim. Ya bu slow? Yok bir şey.
Okey.
Ölse ya. Çıkalım mı oyundan?
Ay. Ah be kankam, ben şunu atıp base atacaktım. Şu Drake'e gidecektim ama flash leş gibi attık ya.
Bak yine gangplankler başladı Q atmaya bana Karan, sinirlenmeye başladım ben de. Sıkıntı yok, adam item alamaz ya.
Dur, topa geliyorum. Tutabilir misin şeyi? Aha bizim çocuk geldi. Flash'ı yok değil mi?
Yok. Ama çok wave var, ben tanklayamam şimdi, bekle.
Bizim
Yine öldük kanka.
Ya abicim sen gerizekalı mısın ya? Sen gerizekalı mısın ya?
Önüme çıkanı keseceğim şu an ya. Önümüze çıkana bin tekme.
Shut down.
Oh no, he's coming. I'm sorry. Oh no. Ah, what is this healing? <laughs> Okay. <laughs> I got him. <laughs> What the fuck?
Abi bizim bir tuvalet kağıdı firmamız var. İlgilenirsen sponsor olmak istiyoruz. Ürün tanıt yeter. Yani olabilir ama tuvalet kağıdı markası olarak bence Kore'ye gitmeniz daha iyi olur. Ben Naru'ya söyleyeyim, ona bir çıtlatayım. Bence daha oturaklı bir reklam olur. Söyleyeyim.
Bu nasıl bu kadar agresif oynayabiliyor bunlar ya? Bir flash attı da. Buraya pushlayalım, dive yiyeceğiz yoksa. Öyle bir şey yok ya, öyle bir şey. O kadar da abartmayın da isterseniz. O kadar abartılıyor muymuş orası? Bende daha stopwatch var. Öyle bir şey olmaması lazım normal şartlarda çünkü. Tamam.
Diye duymuştum.
Oo.
<laughs> Au demesen daha au demesen daha karizmatik duracaktı hareket de.
Güzel. Öyle bir şey. Yasuo'muz keşke öldürse beni.
Ati ben oraya yürüyemem kanka ama Riven'ı falan dövüyorum.
Ben biraz şey yap. Bunu kes lan. Oy okey. Double kill verdim ben şeye. Yasuo'ya.
You have been slain.
Olsun olsun, anti diyelim.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?